Müslümanlar neden Ramazan'da oruç tutar? Ramazan, İslam'ın en mübarek ayıdır. Bir arınma, şükür ve kendini bulma zamanıdır. Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar, imsaktan iftara kadar oruç tutar. Peki ama neden? Oruç, sadece yemek yememek ve su içmemek değildir. Nefsi terbiye etme, sabrı öğrenme ve empati kurma yoludur. Açlık ve susuzluk hissederek, sahip olduklarımızın kıymetini daha iyi anlarız ve ihtiyacı olanları hatırlarız. Ama oruç sadece bedeni değil, ruhu da arındırmak içindir. Kötü alışkanlıkları bırakmak, iyiliğe yönelmek ve Allah'a yaklaşmak için bir fırsattır. Ramazan bizi ruhen, zihnen ve ahlaken daha güçlü yapar. Kendimizi sorguladığımız, iç dünyamıza döndüğümüz ve daha iyi bir insan olmaya niyet ettiğimiz bir aydır. İşte bu yüzden Müslümanlar oruç tutar.